Her şeyi dört dörtlük yapıyorum. Hiç eksiğim yok ama bir türlü kilo veremiyorum Neslihan diyorsanız gizli kaloriler tüketiyor olabilirsiniz. İşte bunların farkına varın. Çünkü çok saklanmış kaloriler ki bulamıyorsunuz bunları. Ben size 5 tane gizli kalori sayacağım. Bitince diyeceksiniz ki aa gerçekten diyeceksiniz. Deyin, hatırım kalıyor sonra. Bir, kendi tabağınızı bitirdiniz. Hala gözünüz yanınızdakinin tabağında, kalanları yediniz, o tabaktan da 130 kalori aldınız. Peynir, son kalan peyniri atmayacaktım ağzıma diyorsunuz. Atmayın çünkü 50 kalori aldınız. 3. Kek yaptınız, incecik bir dilim kestiniz, tadına baktınız, 80 kalori. Tatlı yaptınız. Ya bir lokma, bir lokması 60 kalori. 5. Yemeğin sürekli tadına bakıyorsunuz. Her lokma 30 kalori. Toplayın, çok kalori yapıyor. Benden söylemesi.